Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bugün yine sizlerle dudak dolgusu boşaltmaya konuşacağız. Çünkü çok fazla soru var. Buraya gelen hastalar kafaları karışık, ne dolgu yapıldığını bilmiyorlar. Bugün sizlere kısaca bilmeniz gerekenleri söyleyeceğim. Eğer dudak dolgusunu boşaltmak istiyorsanız. Bir kere videonun başında şunu söyleyeceğim. Hangi dolgu yapıldığını mutlaka doktorunuza sorun. Çünkü eğer hyaluronik asit ya da yağ enjeksiyonu dışında bir dolgu yapılmışsa içeriğini bilmeniz gerekiyor ve ona göre bize gelmeniz gerekiyor. Genelde içeriğini bilmediğiniz dolgular sertleşmiş ve katılaşmış olarak dudak içinde hapsolmuş gibi kalıyorlar. Bu dolgular genelde hyaluronik asit dışı veya da yağ enjeksiyonu dışı dolgular oluyor. Bunlara ultrasonla bakıyoruz. Ultrasonda gördüğümüz şey belli bir yüzde veremiyoruz, net bir bilgi veremiyoruz ama kasın ne kadar içinde ya da kasın ne kadar dışında olduğuna bakıyoruz. Eğer kasın dışındaysa genel itibariyle bu dolguları dudak içinden kesilerle alıyoruz. Bu kesiler tabii dışarıdan gözükmüyor. Dudağın iç kısmında ve biraz daha arka tarafta kalmış oluyor ve emilebilen dikişler kullanıyoruz. Bu işlemler de ortalama 20-25 dakika sürmekte. Ama bunu bilmeniz gerekiyor. Bir kere hastalara şunu kesinlikle söylüyoruz. Ultrason sonrasında dudağınıza yapılan dolgular kasın içindeyse daha çok bunlara dokunamıyoruz. Çünkü kasın, dudak kaslarımızın fonksiyonu çok önemli. Orada sadece dolgu yok. Orada damarlar var, sinirler var, kas dokular var. Onlara zarar vermeden buradaki dolguları temizlemek gerekiyor. O yüzden arkadaşlar gelmeden önce lütfen bu bilgiyi alın. Yani bir kere yapılan dudak dolgusunu ultrasonla bakıyoruz. Hangi planda olduğunu gözlemliyoruz. Ona göre size bu dolgu işleminde yapabileceklerimizi anlatıyoruz. Siz de kabul ederseniz yapıyoruz. Şimdi hastalar şunu merak ediyor. Hocam işte dolgu, dudak dolgular etrafa kenetlenmiştir diye sorular soruyorlar. İşte lazerle alındığını iddia eden arkadaşlar da var. Lazer enerjisiyle oradaki dolgular çok çok zor erir arkadaşlar. En güzeli cerrahi olarak görerek çıkarmaktır. Tabii ki burada size %100 kimse garanti veremez bütün dolguları temizleyeceğiz diye. Ama en azından gözümüzle gördüğümüz dolguları kasa kadar temizliyoruz. Çoğu hastamız da bu işlemden çok mutlu. Bu yüzden bu işlem hastalarda yüz güldürücü etkiye sahip oluyor. Ama tabii ki baştan şunu söylemek lazım. Beklentileriniz eğer %100'ünü temizlemekse böyle bir işlem yok maalesef. Hiçbir işlem %100 dudağınızın içindeki dolguları maalesef temizleyemez. Bunu da bu videoda anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer detaylı sorularınız varsa aşağıdaki yorum kısımlarına sorularınızı bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.